Kaşkorse ve ribana kumaşlarının özelliklerinden ve aralarındaki farklarından bahsetmek istiyorum. Kaşkorse kumaşlar enine esneme özelliğine sahiptir. Boyuna da esner ama eni kadar değildir. Dayanıklı bir kumaş türüdür. Hem iç giyimde hem de dış giyimde kullanılır. Örnek üzerimdeki bir kıyafetimde olduğu gibi. Nedir peki özellikleri giysilerde? Vücudu saran bir yapısı vardır. Dolayısıyla vücudu sıcak tutar. Özellikle kış giysilerinin üretiminde çok kullanılır. Ayrıca diktiğimiz giysilerin yaka, kol ucu ve etek ucu manşetlerini temizlemede çokça kullanırız. Ribana kumaşlar hem enine hem de boyuna esneme özelliğine sahiptir. İki yönü de, yüzü de tersi de kullanılabilir. Örgü tekniğiyle elde edildiği için kaşkorseden farklı olarak bir düz ve bir ters ilmekten oluşur. Kesilen kısımda kıvrılma olmaz. Fakat tel çekildiğinde aynı örgüdeki gibi sökülme özelliğine sahiptir. Yine diktiğimiz giysilerin yakasında kol ucuna ve etek ucu manşetlerini temizlemede kullanılır. Değişik yakaların dikim tekniklerinde kullanılır. Şu şekilde ters oldu ama şöyle göstereyim.